Ay sanırım gitti o psikopat hayvanlar. Gelin çocuklar gel. Ay çok kötü yağmur yağıyor. Terminatör hayatım ne yaptınız? Yendiniz mi ha? Yendiniz mi? Hii! T- Terminatör! Terminatör hayatım. Terminatöre ne oldu? Hii! Baba! Babacığım! Baba! Kemikleri, kemikleri dışarı çıkmış. Terminatör! Terminatör kardeşim! Gözlerin açık, cevap ver. Cevap ver Terminatör. Bu dünyadan göçmek için çok gençsin. Kardeşim! Lady, o evimizi basan hayvan. Markus muydu neydi? O saldırdı. Ve Terminatör'ü çok fena dövdü. Bizi maalesef ki o kadar dövme fırsatı olmadı. Biz araya girmeye çalıştık ama bizi bayılttı. Kaos, çocukları uzaklaştır. Görmesinler bu manzarayı. Tamam abi, tamam. Şşş, çocuklar. Çocuklar gelin. Gel. Çıkın şöyle, çıkın. Çıkın amcası dostları. Bakmayın babanıza. Ya amca amca. Şşş, yürüyün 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 yürüyün. Bakmayın siz, bakmayın. Terminatör. Kardeşim. Durum hiç iyi değil. Terminatör. Aşkım. Konuş benimle. Sevgilim. Karım burada. Lady. Terminatör. Nasıl olur Mike? Nasıl olur? O kadar kalabalıktınız. Hiçbir şey yapmadınız Kratos.
Lady, ben ben o sırada savaşmıyordum Markus'la. Ben ben başka şeylerle meşguldüm.
Başka şeyler dedi de babamı dövmekle meşguldü. Amca, belki de sen yanımızda olsaydın hep beraber saldırıp babam, ben, Kaos, sen, belki de Lady, Terminatör. O hayvanı yenebilirdik. Annemiz Enna da buradaydı. Hep birlikte saldırsaydık, bir arada dursaydık Pitbull ailesini hiçbir şey deviremezdi. Ama siz şahsi çıkarlarınızın peşine düştünüz. Ve kardeşim Terminatör dönüş olmayan bir yola girdi. Terminatör! Terminatör! Ben, ben hiç iyi değilim abicim. Hakkınızı helal edin. Benden bu kadarmış abicim. Terminatör kardeşim. Terminatör. Cevap ver Terminatör, cevap ver. Lady cevap vermiyor. Sanırım öldü. Sanırım. Sanırım Terminatör. Terminatör hakkın rahmetine kavuştu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu kez gerçekten öldü. Kardeşim öldü. Terminatör. Terminatör. Hayır. Hayır. Aç gözlerini. Aç gözlerini Terminatör.
Terminatör hayır. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine akıl almaz bir bölümle daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bölüm resmen kıyamet gibi başladı. Arkadaşlar en son evimize Marcus adındaki üvey abimiz baskın vermişti ve Terminatörle ailesini acayip derecede dövmüştü. Şayet bir önceki manyak bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeden izleyin. Bugün gördüğünüz gibi Terminatör videonun başında resmen öldü. Arkadaşlar bu sefer şaka değil. Gördüğünüz gibi Terminatör'ün gözlerini kapattığını ve ağzını açıp gittiğini gördük. Neler oluyor arkadaşlar? Yoksa her şeyin sonuna mı geldik? Yoksa seri mi bitiyor? Neler bekliyor bizi bugün? Ben de aşırı meraklıyım. Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Ya Mike abi, nereye gidiyorsun? Ailenin sana en ihtiyacı olduğu zaman da nasıl bırakıp gidersin bizi? Abi, durumun ciddiyetinin farkında mısın? Terminatör öldü. Biliyorum Kaos, biliyorum. İşte o yüzden gidiyorum. Kardeşimin intikamını almak için Kaos. Kardeşimin intikamını alacağım. O hayvandan hesabını soracağım. Marcus'u bulacağım. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin abi? Bulsan ne yapacaksın ya? Bulsan ne olacak? Abi hiçbir şey Terminatör'ü geri getiremez. Hem sen o hayvana güç yetiremezsin. Terminatör öldü abi. Öldü. Gel adam gibi mezar işlerini yapalım. Kardeşim mangalını yaktı. Son mangalıyla gitti rahmetli. Yapmamız gereken şey Terminatör'ü uğurlamak abi. Sen oturup burada yas tutmak istiyorsan otur ve yas tut Kaos. Ben yas tutmayacağım. Kardeşimin intikamını alana kadar yas tutmayacağım. Birinin intikamını kırk gün içinde alman lazım. Mafyalığın raconunda bu var Kaos. kırk gün sonra yasını tutarsın. kırk günden önce kardeşimin intikamını alamazsam yazıklar olsun bana. Evimizi basıp bizi bu hale getiren o Marcus'u bulacağım. Kaos, eski çetemi bulmaya gideceğim. Ejder çetesini ve onları bir araya getirip adaleti sağlamaları için ikna edeceğim. Gereken neyse yapacağım ve gideceğim Kaos. Çetenin başına geçip o Marcus'u bulacağım. Madem bizi devirdi, bakalım yüz kişilik Ejder çetesini devirebilecek mi göreceğiz. Ya abi sen ne anlatıyorsun ya? İntikamdan bahsediyorsun. Bugün bizim yas günümüz. Bugün intikam konuşulmaz abi. Bugün, bugün Terminatör'ü ve onun yaptığı güzel şeyleri anmamız lazım.
Arkasında bıraktığı mirası konuşmalıyız abi. Onu yapmak için sen buradasın zaten Kaos. Sen ailenin başında kal. Benden sonra aklı başında bir tek sen kaldın. Ailenin başında dur ve gerekeni yap. Terminatör'ü uğurlanması gerektiği gibi uğurla. Bense kardeşimin onurunu kurtaracağım ve gerektiği gibi davranacağım. Merak etme. Kolay gelsin Kaos, kolay gelsin. Ve başımız sağ olsun. Allah'ım, ailenin başına beni bıraktın da abi. Ben bu aileye nasıl sahip çıkacağım? Ne diyeceğim abi? Allah'ım, çoluk çocuk herkes perişan. Herkes. Şşt, Kaos, Kaos. Efendim baba. Sen, sen iyi misin baba? Seni de kaybetmedik en azından. Ben iyiyim Kaos. Ben iyiyim de oğlum. Kimi kaybettik ya? Oğlum Markus'u mu yoksa? Üvey oğlum gerçi, ben onun babası değil. Lan? T- Terminatör. Terminatör mü lan bu? M- Maalesef baba. Maalesef. Terminatör. Kardeşim Terminatör'ü kaybettik baba. Bu sefer gerçekten öldü. A- aman Allah'ım. Terminatör. Terminatör oğlum. Terminatör öldü mü? Ne oldu lan bana? Ne oldu? Oğlum. Ailem. Ailem niye ağlıyor lan? Ne oldu? Ne oldu Lady? Ne oldu? Bana bir şey mi oldu? Oğlum. Bu ne lan? Bu ne? Ben... Ben yerde yatıyorum. Ben... Ben nasıl yerde yatıyorum? Ne oldu bana? Öldün evlat, öldün. Sana olan şey bu. Öldün. Oğlum. Kim konuştu lan? Kim konuştu? Babacım, babacım sen mi konuştun? Babacım ben buradayım. Alo. Beni görmüyor musunuz babacım? Terminatör. Oğlum nasıl ölürsün? Nasıl? Sen, sen yaşamalıydın oğlum. Sen en güçlümüzdün. Takdir ilahi babacım. Takdir ilahi. Genci yaşlısına bakmıyor ki. Normalde ondan önce benim ölmem lazım. Mantıken ama. <laughs> Kardeşim. Benim güzel küçük kardeşim. Ya Kaos abicim ne diyorsun? Ne diyorsun? Ben buradayım. Onu yap. Görmüyor musun beni Kaos abi?
Oriyam. Ben, ben hayalet olmuşum lan. Ben, ben hayalet olmuşum. Ben herkesin içinden geçebiliyorum. Oriyam. Ben, ben hayaletim. Aman Allah'ım. Beni göremiyorlar.
Evet, doğru söyledin. Seni göremezler ve duyamazlar. Sen de onlara dokunamazsın evlat. Çünkü artık sen hayaletler alemindesin.
Oriyam. Kim konuşuyor ya? Kim konuşuyor? Kimsin lan? Neredesin? Oriyam. Sen... Sen kimsin lan? Sen bana ne kadar da çok benziyorsun. Sen ben misin yoksa?
Hayır evlat, ben sen değilim. Ben senin babanın da babasıyım. Hatırladın mı beni? Karabela. Ben senin dedenim.
O, Oniyam. De, dedem Karabela mı? Dede, dede sen misin bu?
Evet evlat, benim. Ve beni görebildiğine göre sen de bizim tarafa geçmişsin demektir. Nasıl oldu evlat? Nasıl kaybettin hayatını?
Dede sorma. Babacımın başka bir kadından daha çocuğu varmış. Ve abim Markus geldi ve ve burada onunla dövüştük. Daha sonra
Ben bulaşmaman gereken birisiyim. O yüzden annemi alıp gitmeme izin ver. Yapma. Yapma diyorum. Yapma! Yapma! Yapma demiştim. Dinlemedin. Anladım evlat, anladım. Zaten bizim gibi hayvanlar başka türlü ölmez. Anlatmana gerek bile yoktu aslında. Demek kavgada dedesinin torunu. Neyse canım, bunda da vardır bir hikmet. Nasıl hissediyorsun?
Ben, ben ölü gibi hissediyorum dedeciğim. Hem ayrıca sen daha iyi görünüyorken ben niye bu kadar şeffafım?
Çünkü henüz sen tam anlamıyla bizim buraya geçmedin evlat. Sen hala o bedenin içinde ufacık da olsa direniyorsun. Bizim evrene geçmen tam bir günü bulacak. Öyle ölünce hemen ölmezsin. Birazcık uğraşacaksın.
Dedeciğim bir şey söyleyeceğim. Bir mahsur yoksa ben geri dönmek istiyorum. Ben uğraşmak falan istemiyorum. Baksana aile üyelerimin hepsi perişan oldu dedeciğim. Benim iki tane küçük yavrum var. Terminatör Junior ve Korsan Junior. Onlara geri dönmek zorundayım dedeciğim. Onlar, onlar benim her şeyim. Onlar bensiz yapamazlar.
Yaparlar evlat, merak etme, yaparlar. Senden öncekiler babasız nasıl yaptıysa senin evlatların da yaparlar.
Lakin genç yaşta ölmüş olman beni üzdü. En azından benim gibi hain bir pusuya kurban gitseydin. Kardeş tarafından öldürülmek acı bir deneyim. Ama merak etme. Zamanla daha iyi gelecek. Alışacaksın. Rahat ol.
Dedeciğim sorun da orada zaten. Ben alışmak istemiyorum. Ben aileme dönmek istiyorum. Ailem! Beni kurtarabilecek biriniz yok mu ya? Bir fikir atın ortaya, bir şey yapın. Mike abim nerede? O nereye gitti?
Mike şu dövmeli olandı değil mi? Onu çıkarken gördüm torunu. Senin intikamını almaya gidiyordu. Çete mi kuracakmış, bir şey yapacakmış. Neyse gel, ben seni bir gezmeye çıkartayım, gel. Bizim evrende neler oluyor biraz gör.
Ya dedeciğim ayıptır söylemesi, ölüler dünyasında şimdi saygısızlık falan olmasın ama sizin dünyayı hiç merak etmiyorum ben. Ben bedenime geri dönmek istiyorum. Oraya geri gir lan, geri gir. Bak burada bir engel var, giremiyorum. Bak burada takılıyorum. Allah'ım bunların içinden geçebiliyorum ama kendi bedenime gelince takılıyorum. Ailem bir fikir üretin, bir şey yapın. Lan bir şey düşünün.
Umarım hala yerinizi değiştirmemişsinizdir. Ben ileride yaşarken çetenin merkezi burasıydı. Umarım buradasınızdır da sizi örgütleyip bir an önce gidebilirim. İşte hala buradalar. Merhabalar çocuklar, merhabalar. Beni hatırladınız mı ha? Vay Smith! Ne yapıyorsun ha? Wesson? Nasılsınız? Aa, bizim kaçak gelmiş beyler. Mike! Ejder dövmeli Mike. Ne çabuk unuttun ya bizleri ha? Bakıyorum da karıştırmaya başlamışsın. Ben David. Wesson en arkada. Smith de onun önünde. Bizleri unutmuşsun. Kardeşlerini hatırlamıyorsun bile. Kusura bakmayın çocuklar. Kusura bakmayın. Birazcık arayı açtım sizinle. Lakin kötü bir gün geçirdim. Kardeşim öldü. Ya öyle mi? Çok üzüldük Mike. Bizim de bir kardeşimiz öldü seneler önce. İsmi Beyaz Pitbull Mike'tı. Bizim üyemizdi. Sonra ortadan kayboldu. David, ne desen haklısın. Ne desen haklısın ama durum ciddi olmasa gerçekten kapınızı çalmazdım. Sizlerle ben aynı mührü taşıyoruz. Yüzümde ejder dövmesi var. Ve benim dövmem siyah. Bunun anlamını biliyorsunuz değil mi?
Abi ben yeni katıldım ama sen yüksek rütbeli oluyorsun değil mi çete içerisinde?
Evet, yüksek rütbeliyim. Doğrudur. Burayı şu an kim yönetiyor David? Ha? Kimde liderlik? Kimde olacak Mike? Sen gittikten sonra liderliği Kara Pitbull Eşref'e verdiler. Demek Kara Pitbull Eşref'e verdiler ha? Çocukluk arkadaşım. Beraber katılmıştık bu çeteye. Onunla iyi geçinirim ben David. Onunla bir görüşeyim bakalım. Bu çeteyi acilen patime geçirmem lazım. Bunlarla birlikte Markus'u çok rahat devirebilirim. Sakin olun çocuklar, ben yabancı değilim.
Eşref! Eşref kardeşim. Duydum ki terfi almışsın. Artık çetenin başındaymışsın. Eşref ne yapıyorsun? Zengin köpeklerini kıstırıp onlardan araç almaya devam mı? Ödeyeceksin kız, ödeyeceksin. Bana bak, bir dahakine eksiksiz getirmezsen öldürürüm. Mike, uzak kız sen, uza. Yoksa bacaklarını kırarım, yürü. Zaten küçücüksün. Mikey, kardeşim. Hoş geldin. Hangi dağda kurtlar öldü ya? Sen gelmezdin buralara. Eşref, kardeşim. Normalde gelmezdim evet. Bayağı arayı açtım ama durum acil olmasa gerçekten kardeşlerimden yardım istemezdim. Eşref, Markus adında bir pitbull evimizi bastı. Ve öz kardeşim Terminatör'ün canına kıydı. Ondan intikam almak için yardımınız gerekiyor.
Vay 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 vay. Duyduklarıma üzüldüm Mike. Demek öz kardeşin dayak yedi ve öldürüldü. Bizden, yani satıp gittiğin Ejder çetesinden yardım istiyorsun öyle mi? Çocuklar, biz bize ihanet edene normalde ne yapıyoruz?
Döverek yok ediyoruz abi.
Aynen öyle çocuklar. İşte biz bunu yapıyoruz. Mike, çetenin ilk kuralını sen de biliyorsun. Çeteden yalnızca ölerek çıkarsın. Sen buradan kaçarak gittin. Ve şimdi geri mi geldin ha? Bir de çeteyi mi geri alacağını düşünüyorsun?
Eşref, Eşref beni dinle. Daha büyük bir düşmanımız var diyorum. Bana yardımcı olmak zorundasınız. Bu Markus'u devirmeliyiz. Bu yarın size de tehdit olur. Terminatör gibi arenalar Fatih'ini dövüp yok eden bir hayvan sizin de işinize yaramaz.
Yapma ya. Bizim işimize yaramaz demek ha. Bizim işimize başka ne yaramaz biliyor musun Mike? Sen yaramazsın. Saldırın. Lan ne yüzle gelirsin lan buraya? Ha? Ejder çetesinin altın kuralını unutmuş çocuklar. Saldırın. Biz bizden kaçana merhamet göstermeyiz. Kardeşlerimizi ölümüne savunuruz ama düşmanımıza asla.
Eşref! Eşref ben... Beni bir dinlemeniz lazım. Ben size ihanet etmedim. Sadece çıkmam gerekti. Son operasyondan sonra çıkmam. Ah, beni dinlemek zorundasınız Eşref. Dinlemek zorundasınız. Bana yardım etmek zorundasınız. Yardım etmek.
Hiç de öyle hissetmiyorum kardeşim. Kusura bakma. Bitirin işini. Saldırmak isteyen varsa müsaadem var.
Ah, Eşref, büyük hata yapıyorsun, büyük hata. Bu Markus'u beraber bitirmeliyiz. Beraber. Ah, tehlikeli diyorum, tehlikeli. Bu çeteyi tekrardan ayaklandırmak için, Markus'a karşı yığmak için kimi dövmem gerekiyorsa döverim.
Beni dinle Eşref. Sen akıllı bir hayvansın. Markus tehlikeli. Ve benim kardeşimi öldürdü. Terminatörüm. O yüzden intikam alacağız. Yoksa alayınızın içinden geçerim. Alayınızın. Kardeşim benim için önemlidir. Canımdır. Kardeşim için savaşacaksınız. Duydunuz mu? Ya benim için çalışırsınız ya da çalışırsınız. Kardeşim benim her şeyimdi. Her şeyim. Onsuz zaten bir ölüyüm. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Duydunuz mu? Pekala sevgili ailem. Bugün niye herkes burada toplandığımızı biliyor. Resmin yanlışlığına bakmayın. Kardeşim son dakika öldüğü için resmini ayarlayamadık. Benim eskiden öldüğümde bir fotoğrafım vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yaptırmıştınız hani. O fotoğraf buradaydı. Onu kullandım. Hatıra olarak saklıyordum. Kardeşimin güzel bir resmini bir sonraki bölümde buraya getireceğim. Lakin kardeşim sadece bir resimden ibaret değil. Terminatör bir fikirdi. Bir ideolojiydi. Terminatör mangal ateşi gibiydi. Asla sönmeyecek bir ateşti. Ne olursa olsun onu unutmayacağız. Terminatör benim için bir kocadan fazlasıydı. Terminatör benim için bir arkadaştı. Bir yoldaştı. Terminatörü hep sevdim. Terminatörü ilk gördüğüm andan beri sevdim. Sevgili kocacığım. Böyle dik duran kadın rolleriyle kimi kandırıyorum ya? Çökmüş vaziyetteyim. Berbadım. Terminatör. Keşke hayatta olsan. Hayatta olman için her şeyi verirdim. Bu zor zamanlarımızda genelde Terminatör olurdu ve başımızda konuşmayı o yapardı. Kah ben ölürdüm, o konuşurdu. Kah Kaos ölürdü, o konuşurdu. Lakin hiçbir zaman Terminatörün cenazesini göreceğim aklımın ucundan geçmezdi. Evlat, sen iyi bir evlattın. Mekanın cennet olsun.
Vallahi her ne kadar yanımdaki hayvanı parçalamak istesem de bugün buraya senin için toplandık Terminatör. O yüzden yapmayacağım yeğenim. Kusura bakma. Belki de abimle dövüşüyor olmasaydım seni kurtarabilirdim ama patimden hiçbir şey gelmedi. Ama merak etme yeğenim. Ruhun boşa gitmeyecek. İntikamını bu aile alacak.
Evet, alacak. Hatta alıyor bile. Abim Ejder Dövmeli Mike intikam için gitti. Ve eminim Terminatör'ün intikamını alacaktır. Lakin benim asıl merak ettiğim Terminatör'ün uğrunda canını verdiği annesi nerede? Annemiz nerede? Terminatör'ün cenazesine niye katılmadı?
O niye? kırk yıl düşünsem kendi cenazeme katılacağım aklıma gelmezdi dedeciğim ya. O niyam resmen beni gömdüler lan. Gömdüler dedeciğim. Allah kahretmesin. Öldüm lan ben, ölüküm. Şuna bak ya. İki beni gezdirmeye çıkarttın. Mezarın dibine koydular dedeciğim.
Ya lanet olsun ya. Kaos abicim bu fotoğraf ne? Gözünü sevdiğim. Ya benim yakışıklı o kadar fotom var. Gitmişsin kendi tipsiz fotomu koymuşsun. Allah Allah. Dedeciğim ya. Toprağın altında olmak garip hissettiriyor. Yalnız dede, ben bu toprağın altında gibi hissetmiyorum. Niye?
Çünkü değilsin evlat, değilsin. Fark etmedin mi? Senin bedenin burada değil.
Oraya. Allah Allah. Nerede dedeciğim? Ben bedenim burada sanıyordum. Yani yemediler inşallah beni.
Saçmalama evlat, ne yemesi? Fark ettiysen mezarlıkta bir kişi eksik. O da annen. Annen inatçı çıktı evlat, inatçı. Seni öldürmemeye niyetli. Bedenini aldı, bir çukura götürdü. Cehennem çukuruna. Ve seni geri getirebileceğini düşünüyor. Ya beni dinleyin, beni! En iyisi terminatörü gömmek, tamam mı? Gömmek! Saçmalamayın ya! Yakmak nereden çıktı baba? Yakalım oğlum, yakalım! Büyük savaşçılar yakılarak gömülürmüş. Biz de terminatörü yakarak gömelim.
Bence yüksek bir dağın tepesine koyalım. Ne kadar yüksek olursa Terminatörün namına o kadar yakışır.
Ay saçmalamayın ya. O benim kocam. Ne demek yüksek dağın tepesine koy? Ne demek yak? Yakmayacağız da dağın da tepesine koymayacağız. Terminatörü gömeceğiz. Evet ya, evet. Gömeceğiz. Babamı gömeceğiz, tamam mı? Aile üyelerim, aile üyelerim. Acaba başka yollara mı baksak? Babamı belki diriltebiliriz.
Saçmalama evlat, saçmalama. Babanı diriltmek diye bir şey söz konusu değil.
Baban ölük. Gel benim güzel oğlum, gel. Buradan gitmemiz lazım. Merak etme Terminatör. Zamanında bir çukur duymuştum. Adı Cehennem Çukuru. Bu çukura atılanlar cehennemde bile olsalar geri çıkıyorlarmış. Seni o çukura götüreceğim. Ve o çukurda tekrar dirilteceğim. Merak etme oğlum. Bu suyun şifalı su olduğunu ve sadece yakıcı etkisi yüzünden dirilttiğini de söylüyorlar. Lakin ne olursa olsun ben seni o toprağın içine de koymam, yaktırmam da bir dağın tepesine de götürtmem. Merak etme oğlum. Seni iyileştireceğim. Annen seni iyi edecek. Benim yüzümden oldu, benim yüzümden ölmeyecek.
O ne ya? Cehennem çukuru mu?
İlk defa duydum. Dedeciğim, sence gerçekten cehennem çukurundan beni geri getirebilir mi?
Bilmiyorum evlat, bilmiyorum. Ben hayatım boyunca o çukurdan geri geleni duymadım, görmedim. Lakin neyse, bunu öğrenmek için daha vaktin olacak. O arada seni eğitmemi ister misin?
O niye ya? Vallahi isterim dedeciğim. Zaten yapacak daha iyi bir şeyim yok. Gördüğün gibi evlatlarımı sevemiyorum. Karıma dokunamıyorum. Onu yam içinden geçiyorum. Abicimi ısıramıyorum bu resim için. Amcama zaten ayarım. Gitmiş babamla dövüşüyor orada. Babama ekstra ayarım. Gitmiş yabancı çocuk yapmış. Ya dedeciğim vallahi senin oğlun olmasa söverdim ama bir de babam olmasa. Çok gıcık hayvan ya.
Vallahi torunum, ne desen haklısın.
Ben de sevmedim senin bu babanı. Ama ben eğitirken böyle değildi. Küçükken bu kadar yaramaz değildi. Neyse. Hazır senin ölümünü fırsata çevirelim ve seni eğitelim. Evlat, bendeki eğitimler öyle bir şey ki, olur da bu dünyada ya da öbür dünyada ihtiyacın olur, kimse bileğini bükemez.
O ne? Öyle mi diyorsun dedeciğim? E o zaman sen ver bu eğitimi. Videonun da sonuna gelelim ama. Video yine uzun oldu. O ne? Oğlum ben bugün resmen öldüm lan. Öldüm. Terminatörün hayatında ölümü de göreceğimiz hiç aklımıza gelmezdi değil mi? Videonun başlığını kapağını bir an clickbait sandınız. Ama gerçekten öldüm. Ben ölüküm oğlum ya. Ölüküm. Aa, inanmayan varsa mezarım burada. Resme bakmayın çünkü resim aldatıcı. Kaos abim gitmiş koymuş. Bim'den almış gibi, tövbe estağfurullah. <clears throat> Neyse. Videonun sonu. Kaos abi ya. Yapacağın işe tüküreyim ya. Bu ne ya? Allah kahretmesin. Neyse. Hadi bitirelim artık. Onu yam lan, daha yeni yağdın zaten. Yine mi yağıyorsun? Ne çok yağmurlu bir bölüm oldu. Hadi yam. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında akıl almaz bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Ve bugün resmen Terminatör'ün öldüğünü gördük. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Terminatör artık hayatta değil ve gördüğünüz gibi Terminatör'ün cenaze merasimi bile yapıldı. Arkadaşlar yoksa her şeyin sonu mu geldi? Neler oluyor? Pitbull'un hayatında gerçekten daha önceden görmediğimiz şeyler yaşanıyor. Gördüğünüz gibi Terminatör ölü dedesiyle falan konuşuyor. Hayal alemi falan geldi. Neler oluyor? Bu işin sonu nasıl bitecek? Ben de acayip merak ediyorum. Şayet siz de diyorsanız ve bir sonraki bölümü hemen görmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum sen kendine bir fazla güveniyorsun. Ben artık eski motorda değilim. Canberk! Uf! Kulak gitti, kulak gitti. Allah'ım kulaklıkla dinleyenlere bir dakikalık saygı duruşu. Gel bakalım Canberk gel. Woo! Yavaş lan yavaş. Allah kahretmesin. Neyse hasar almadık. Sıkıntı yok. Woohoo! Canberk sese bak sese. Ey yavrum ey. Yavaş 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 yavaş. Canberk ne yapıyorsun? Allah kahretmesin, itekliyor. Hile varsa o zaman bittin Canberk. O zaman bittin. Gel lan buraya gel. Oğlum herifin araba S beş olduğu için devirememiş bir türlü. Gel bakalım Canberk gel. Bakalım senin turbo mu daha iyi benim turbo mu? <laughs> Canberk, Canberk. Hey yavrum hey. Sen daha dünyada yokken biz yarışıyorduk Canberk. Hile yaptın kanka, hile yaptın. Bu yarış sayılmaz. Normalde ben kazanırdım. Orada çarptın durdun bana.